Ya Recep abi FETÖ'cü var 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 deyip canımızı sıkıp durma ya. Her tarafın FETÖ'cü dolu be. Her tarafın FETÖ'cü dolu. Türk Hava Yolları FETÖ'cü dolu. Askerlerin FETÖ'cü be. Daha bugün bir Tuğgeneral bile Suriyeli kaçırıyor yanındakilerle beraber. Kim FETÖ'cü ya? Çık açıkla. on yıldır bu memlekette FETÖ'cü FETÖ'cü diye diye Tarım Bakan Yardımcım FETÖ'cü. Türk Hava Yolları'ndakiler FETÖ'cü. Üniversitedekiler FETÖ'cü. Vali yardımcıların FETÖ'cü. Kaymakamların FETÖ'cü. Hepiniz FETÖ'cüsünüz be. Daha bugün Hakan Fidan'ınızın Türkiye Olimpiyatlarında şak şak çalarken görüntüleri çıktı. Hanginiz FETÖ'cü değilsiniz de sürekli bu milleti FETÖ'yle tehdit ediyor, FETÖ üzerinden algı yaratıyorsunuz. Kendiniz bu ülkeyi batırmak istiyorsunuz, çıkamıyorsunuz işin, işin içinden. Borca batıran sensin bu ülkeyi be. Borç bataklığına sen batırdın be. Borcu sen yaptın, sen öde kardeşim. Ne diye bizden almaya kalkıyorsun haracı ya? Sen yaptın bu borcu ya. kırk milyar dolar Suriyelilere verdim, bir kırk milyar dolar daha veririm dedin. Asgari ücretliye niye vermiyorsun? Emekliye niye vermiyorsun? Çiftçiye niye vermiyorsun? Öğrenciye niye vermiyorsun? İşin gücün bu memlekette sığınmacılara, istilacılara, FETÖ'cülere destek çıkmak, hesabını, intikamını bizden almak. Yeter Recep abi ya. Yeter artık.